Küçük bir iğne vurulacaksın kızım, korkmuyorsun değil mi? Ufak ufak, çok değil.
Korkuyorum.
Ama kaçmak istersen beraber de kaçabiliriz.
Evet.
Hadi girelim o zaman. Gel bakalım canım.
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Bu, bu, bunu, bu hap, hapishane doktoru bizi zorla getirdi.
Oo, hastaneye bak sen. Müthiş.
Size yine yapacağım sağlıklı olun diye ama aslında bize şimdi, şimdi bu hapishane neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, takım olarak kaçıyoruz. Hapishane değil.
He, doktor.
Doktor, burası hastane.
Şimdi bu, bu doktor bizi buraya iğne yapmak için değil, yemek için, ama bizi kandırdı ve buraya getirdi.
Evet. Ne diyorsun ya?
Seni yiyeceğiz yiyeceğiz, seni yemeyeceğim dedi ama bizi buraya iğne yapmak için getirdi.
Yemeyecek mi yani bizi?
Ama bizi yiyecek.
Bu kadar mı? Yiyecek mi, iğne mi yapacak? Hangisi?
Yiyecek. La la la.
Yüsra, son dakika seni kurtardım kızım. Devam et şimdi yoluna. Bas bakayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben geçmek zorundayım.
La la la.
Kapıyı açalım. Ah, ah şimdi. Önden gider misin? Evet, ön... Allah. Nerede? Aa, doktor, doktor bey. Doktor bey, benim hiçbir şeyim yok. Küçük kız hasta. Bu, bu küçük kız hasta. Ben hasta mısın deyip çık dışarı.
Hayır, bana suç atma.
Ya çıksana kızım. Oğlum adam buraya kadar geldi.
Başa döndün baba.
Abi maviye basın, karşıya geçeceğim. Kaçacak yer kalmadı. Ay! Yandım sanki. Anam hala devam ediyor. Sen geçtin mi?
Ben şey okları takip ediyorum.
Bakayım. Çok tatlıymış gözlerin ama beni yakalayamayacaksın bu sefer. Ben kaçacağım. Zaten yakalamadım demin. Kendimi aşağıya fırlattım.
Ama gözleri oval baba.
Ne?
Baba ben geçtim oraya.
Acayip bir müzik sesi geliyor. Bunu kısacağım ya. Koş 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 yavrum koş. Arkada mı? Kayboldu.
Baba kulağımı, müzik kulağımın zarını aldı.
Nereye gitti? Beni de aldı bakayım. Dokunabiliyor mu? Abi ağza bakar mısın? Ekmek dilimleme makinesi gibi ha. <laughs> Ekmek bıçağı gibi adamın ağzı var. Dişlere bak hele.
Nasıl?
Neyse. Testere gibi ağzını görmüyor mu kızım? Bir ısırık alsa kolun kopar, direkt gider.
Böyle bakayım.
Aha geldim. Garibim beni bekliyor mu? Sarıya bas kızım. Sarıya bas, beni bekliyorsun burada. Teşekkür ederim canım. Zaten bensiz geçemezsin buraları değil mi? Biliyorum. Mavi.
Hı?
Maviden devam et canım. Evet şimdi devam edelim. Kırmızı nerede?
Ben gidip açacağım.
Ha, çok iyi. Mükemmel. Maviden gel, seni aldım içeriye. Tamam. Evet, kimi gönderiyoruz yukarı?
Ben
<laughs> Tamam, böyle bekleyelim o zaman. <laughs> Tamam gel, seni geçirecektim. Biraz ısrar etseydin keşke. Kızım çık.
Dur ama basma. Tamam, basabilirsin.
Mekanizmayı bozdum Yüsra. Yüsra in mekanizmadan kızım, bozuldu mekanizma.
He! Bu Baba o onu kaldırıyor.
Ee, seninkini hangisi? Sen sarıya çıkacaksın. Bak arkada sarı.
Hmm.
Allah'ım ya Rabbim ya. Niye böyle saçmalamışlar? Sen çık bu sefer. Kıyamam. Gel gel buradan. Pembe yok kızım. Burada bak. Burada buna basacaksın. İşte sanki içinde yarım yamalak çıkıyor gibi. Pembeye bas şimdi, beni de al yukarı. Tamam. Çok güzel. Her yerde serumlar. Geç bakayım karşıya.
Benden serum aldılar ama o bana anı kaldı.
Turuncu. Ay vallahi var ya. Manisa'da bir hastaneye gittik. Gerçekten rezillerdi ya. Bas kızım maviye. Yusra'ya bir serum vurduralım dedik arkadaşlar. Gerçekten bir ara çok hasta olduk. Yusra'nın bir orasından hemşire sokuyor. Bir orasından iğneyi sokuyor. Bir türlü bir, bir ne bahanesi?
Bana bahane buldu.
Kızım hastaneye gitmek için bahane mi arıyorduk yani?
Şey. Hayır hayır. Kol, kolunu şey kolunu kaydırma bahanesi var ya.
Ha Yusra elini çekiyormuş da falan da filan da. Yapamadı yani bir türlü iğneyi. Bas. Evet. Al kızım ne yapıyorsun?
Bab Baba ben basmamıştım ki.
Kızım bassa bir saattir geçemedik. Bekle gelsin. Sen bas kızım, adam basıyormuş. Sen niye basmıyorsun? Arkadaşlar bırakır mısın platformu?
Basma basma.
Evet kızım düşüyorduk neredeyse, tamam. Evet geçtim. Şimdi sıra sende. Aa çekil çocuk. Allah'ım çıl. Nereden geldin sen?
İsmini oku Türk sonra şey geç basma yaz.
Yusuf sen ne yapıyorsun kızım? Bir mekanizma geleydi bir bekleydin.
Atlamaya çalışıyorum.
Nasıl bir sabırsızlık bek var sende? Geç.
Basma. Ya basmasın ya.
Bekliyorsun orada. Niye bekliyorsun? Ha? Gel şimdi.
Gıcık oldum çocuğa. Hiç sevmiyorum çocuğu.
Tamam maviye basıyorum. Tamam geç şimdi. <laughs>
Çocuğa geçmesine izin verme baba.
Aa, niye öyle diyorsun? Alınır ama. Sen devam et ya, ben önemli değilim. Burada bekleyebilirim seni. Git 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 git. Geri niye dönüyorsun kızım? Gitsene sen. Allah Allah. Kırmızı. <laughs> Kırmızı. Tamam devam edelim.
Çocuk ölsün.
<laughs> Çocuğu nasıl düşürdü aşağı? Yusra niye öyle yapıyorsun? O o oyun o o oynamayı bilmediğinden öyle yapıyor.
Baba çünkü bir saat beni bekletti. Seni de bekletti. Oynamasın.
Yine mi hanım neredesin? Doktor bey, Yusra şimdi iğneye ihtiyacı var. Birazcık sinirli gibi sanki. Yatıştırıcı vurur musunuz? Geç kızıma karşıya. Sana ufak bir yatıştırıcı iğne yaptırsak nasıl olur? Ufak.
Hiç güzel olmaz.
Niye ya? Ufak bir tane ya. Ne olacak? Bir sakinleşirsin. Fazla böyle sinirim var gibi geldi bana.
Burada renklere gerek yok. Atla baba geç. Atlayarak geç.
Allah Allah bakayım.
Bak.
Evet biraz yakın yapmışlar. Basar mısınız turuncuya, ben geçeyim.
Sen bas.
Tamam çocuk, çocuk bastı. <laughs> Çocuk ikimizi de ezdi resmen abi. Üstümüze bastı bizim. Sana güvenmiyoruz arkadaşım. Geç. Çocuk beni iterse ölürsün şimdi. Geç. Tamam şimdi bende sıra. Ya iyi düşüyordu.
Ya! Aa yanlışlıkla turuncuyu açmışım.
Hadi bırakmıştır ya. Bırakmıştır ya. Beni aşağı attı resmen mavi. Maviye bak. Turuncuya yanlışlıkla bastım falan deme bana.
Düşüyordum. Tamam.
Çocuğu da alalım, yazık ya.
Pervaneyi çalıştır. Yüsra seni yukarı sallıyorum kızım. Uç.
Vay.
Evet. Whee! Uçsa kızım, pervane parçalayacak şimdi seni. Beni at, at yukarı.
Vay.
Ay ne güzel uçtum ya. Doktor bey. Doktor bey.
Nana nana.
Anam geldi yere. Testere dişli. Ekmek makinesi gibi ağzı var. Şuna bak hele. <laughs> Ay Yüsra ayağının altında kağıda döndü. <laughs> Yoksa seni parçaladım kızım.
Hay baba beni bekle, beni beni. Biliyorsun bensiz geçemezsin.
Evet, güzel bir tehdit. O yüzden hemen nasıl bekleyeyim? Şöyle bekleyeceğim. Şöyle durayım. Tamam, geldin mi? Çok kısa sürdü gelmen. Doktor bey iğne yaptırmak istiyoruz. Geçin. Atlı. Hareketi o akşam. Yeşil. Yeşilde kal.
Yeşil, yeşilde kal.
Ma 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 mavi ma ma mavi. Tamam, buraya beni yolla ne olur. Beni kırmızı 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 kırmızı. Yürü ya, Allah haber. Beşi babadan bekliyor ya. Sarı, mavi. Hepsine basıyorum. Geç işte bir şeylerden. Sen de gel, yap.
Geçtim geçtim.
Aha, ne güzel geçiyorum. Bas bas. <laughs> Geç, şimdi hepsine basayım mı? Yok, aa, niye, ne oldu?
Aa.
Ne oldu?
Ama sen de bana öyle yapmıştın.
Düşerim diye mi korkuyorsun? Yeşil. Ben yeşile basmadım kızım. Bana niye kızıyorsun? Niye öyle bakıyorsun bana ya? Allah Allah ya. Bak çocuk sana yardım ediyor. Korkma. Son dakika kurtardım. Yeşil. Vallahi basmadan niye atlıyorsun sen?
Çünkü baba rengi değişiyor.
Rengi değişmiyor. Sana öyle geliyor. Hadi bakayım bu sefer olacak gibi. Hadi. Hadi yeşil. Hadi. Bak basmadan atlıyorsun. Ya biz mi sana ayak uyduracağız, sen mi bize?
Öldün mü? Hadi geç baba.
Yüsra. Yüsra yapma. Hadi ya. Hadi ya. Allah aşkına ne olmuşsun ya. Yüsra basar mısın kızım?
Tamam çalışıyorum.
Ma şey şuna bas. <laughs> Bak üç üç saniye say, tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Başla. Şimdi bir daha başla. Ay geçtim. Hadi bir daha. <laughs> Hadi bir daha hadi. Hadi çabuk. Bas. Yüsra basmıyorsun kızım.
Basıyorum.
Geçtim. Şimdi sıra sende. Ayvayı yemedim sen. Önden git hadi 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 hadi. Hadi. Bastım. Bastım. <laughs> Ay düştü mü? Allah'ım buna güven olmaz şimdi. Aa geçtim ben. <laughs> Yeşil hadi. Bak ben sana çok uzun yap şey yaptım. Oy düşüyordum. Sır, önden sen.
Bas.
Önden sen. <laughs> Sen de sıra. Bak ben yapmadım. Sen de yapma. İstersen tabii. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi. İşte ne yapıyorsun kızım?
Anında çekiliyor bir de bak. Yapma gerçek. Ya ben öyle yaptım mı? Sen yaptın gerçekten ayıp ya. Bak bak bak. Ne? Hayır! Doktor geliyor. Doktora ne atıyoruz biz? Doktora ilaç atıp uyutacağız.
Limon atıyoruz. Limon limon.
C vitamini mi yüklemesi yapacağız adama? Lütfen bu sakızım doktora. Sadece ben mi vuracağım? Kaç oğlum kaç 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 kaç. Allah'tan hızlısınız.
İkimizin doktoru da aynı mı baba?
Galiba aynı. Aynı doktora geldi kızım. Aynı o Manisa'daki doktor gibi. Ama o bayandı.
O bayan ve onu hiç sevmedim.
Harbi bayıyordu bayan. <laughs> Devam edelim. Vur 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 vur. Yapma yapma. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Ben sana... Aa! Aa Yusuf hile yaptı galiba.
Canı aynı, aa, aynıdan başlattı canı.
Arkadaşlar şaka maka bir yana da yani işini çok düzgün yapanlar da var. İşini düzgün yapmayanlar da var.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü yapanlar da var.
Patladı. Çıkış. Abi çıkış buradaymış.
Baba beni bekle.
Evet başladık beni bekle demelere. Yüsra öldürdüğü gibi babasını bekleyecek mi? Tabii ki arkadaşlar siz iyi bilirsiniz. Yüsra beni.
Öldü.
Anam bitti ya oyun. Başka oyunun var mı? Başka oyunun var mı? Başka oyunun var mı?
Bak şimdi baba ben uçacağım. Bak baba ben çok hızlı oldum.
Evet başka oyunumuz yok. Ah.
Çok hızlı oldum. Çok hızlı oldum.
Suratım şöyle diyeyim.
Çok hızlı oldum. Çok hızlı.
Sen benim suratıma bak Yüsra. <laughs> Vampir oldum resmen. Çok iyiydi tamam. Arkadaşlar hapishaneden tim olarak kaçıyoruzun sonuna geldik. Biz sona geldik. Siz ne yapmamın ne yapmalısınız?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize yakın, görüşmek üzere.
Bye.